Hikayenin aslında esas kahramanı Esra İnal'la birlikteyiz. Esra, teşekkür ediyorum bizimle olduğun için. Ee, bu senin hikayen ve çok sıra dışı bir hikaye. Ee, Ömer'den biraz dinledik ama senin hikayeni yine kısaca senin anlatımınla dinlemeyi istiyorum çünkü çok çarpıcı.
Ya büyük inişler ve çıkışlar var bu hikayenin içinde ve bir kadının aslında bir genç kadının devrimi ve hırçınlıkla başlayan ve e, kendi hakikatini bulmaya çalışan ve e, yanlışlar yapan, hatalar yapan ve daha sonra toparlama sürecini anlatan bir hikaye ve tabii içinde bir sürü mistik elementler de var.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, şimdi senaryoyu yazarken hep e, ben ben diye yazmadım, o o diye yazdım. Kız şöyle yapar, kız böyle yapar. Onun için tuhafınıza gitmesin.
Dışarıdan bakabildin çünkü.
Evet. Mecbursun çünkü e, sonuç olarak benim e, adı üstünde bir hikaye. Benim geçmişim artık ve ben o kadın değilim.
Hmm.
Geçmişte kaldı ama o kadının yaşadıkları tecrübelerin,
Aslında bir özeti.
evet.
E, rüya ile gerçek arasındaki gidiş gelişler diye özetleyebilir miyim? Bu aslında psikolojide de karşılığı olan bir e, zannediyorum zorluk ya da o dönem için bir sorun olarak gözüküyor muydu bilmiyorum.
Bir bakış açısı o. Yani benim için akşam çocukluğumdan beri yaşadığım bir şey ve e, üstünden atamadım. O yüzden üstüne gittiğim bir durum. Don Miguel Ruiz, işte yirmi yaşına ben Meksika'ya gittim ve onun yanında beni öğrencisi olarak aldı ve babam yani evlatlık edindi bir nevi ve
Miguel Ruiz de Dört Anlaşma adlı kitabın yazarı ve çok ciddi kişisel gelişim açısından da çok önemli bir yol haritası aslında.
onun yazarı. Evet, çok tatlı, çok güzel bir insan ve e, onun fokusu rüyalardan ziyade o fenomenler dünyası ama yine de gerçek senin için. Çünkü yaşıyorsun, algılıyorsun ve gerçek, farkındasın. Ee, onun için o iki bakış açının çarpışması, çarpışmasıydı o yaşadığım e, reaksiyonlar, e, tepkiler ve onu da çok şükür <laughs> yirmi yaşımdan sonra atlattım. Ama en önemlisi o, fokus e, bu. Şurada yani bedenimde yaşadığım yer ve orayı düzene sokmak ve e, içimdeki daha açık olan hallolmamış şeyleri herkesin içinde yaşadığı e, affetmek ve e, olgunlaşmak, sorumluluğu üstelenmek, yaşadığın her an için sorumluluğu üstelenmek.
Evet.
Yani her anı biz yaratıyoruz interaksiyonlarımızla, diyaloglarımızla, etrafımızdaki insanlarla ve e, bunun üzerine odaklandık bu son on üç sene ve bu kolay bir şey değildi. Çünkü bu yolculukta kalbim kıra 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 kıra, çünkü biz kendimizden hepimiz çok eminiz.
Evet.
Her şeyi çok doğru ve ama dünya bakış açılarıyla dolu ve bunlardan bir tanesi uyanık haldeki olan bakış açın ve yattığın zamanki e, sana sunulan bakış açısı.
Hı hı. Rüyalarında yaşadığın.
İkisini de beyin aynı esaslıkta yaşıyor sonuç olarak. Kimisi bunun daha çok farkında, kimisi daha az farkında ama hep beraber o tarafa doğru yürüyoruz, bundan eminim.